İşte bu bir saçmalıktır. Şer'i delillerin hakkından gelememektir. Ehli kitap kafir değil mi Yahudi ve Hristiyanlar? Allah kitabında onların kafirliğinden haber vermiyor mu? O yüzden bazı insanlara göre de Yahudi, Hristiyan, Mecusi, Rafizi, Şia, Mürted veya bir ateist hepsi insan olduğu için sevilir. Ayrım gözetilmez. Hümanizm, insancılık, İnsan insan olduğu için sevilir. Değil mi? Meşhur bir söz var. Kim olursan ol yine de gel. Ne olursan ol yine de gel diyorlar, değil mi? Yanlış. Yanlış bir felsefe. Müslümansan gel, tevhid ehliysen gel. Sen benim safımda olabilmen için tevhid ehli olman lazım. Sünnet ehli olman lazım dememiz gerekiyor. Yıllar önce bazıları 6 ayda bir moda değişikliğiyle fikir değiştirirlerdi. Yine öyle 6 ay içerisinde bir fikir yayılmıştı. Bana da haber gönderiliyordu. Hocam bir akım çıkmış, diyorlar ki Ariel Sharon Müslümandır. <laughs> Ya hocam Benjamin Netanyahu Müslümandır. Bunlara hüccet gitti mi ya? Bunlara delil gitti mi? O yüzden hüccet gitmedi, delil gitmedi, kafir denmez. Böyle bir noktaya da düşmeyin. Gülünç bir konuma düşersiniz. Bunların şimdi biraz sonra gelecek küfrü asli kafir. Doğuştan kafir. Ölünceye kadar da İslam düşmanı olarak yaşıyorlar. Gerçi Ariel Sharon Allah ölüm vermiyor. Ölümlerden ölüm beğen derler ya. O ölümlerden de ölüm beğenemiyor. Allah rezil ve kepaze ediyor. Ölüm de kimilerine göre bir tattır, bir lezzettir. Ölümü bile Allah nasip etmiyor böylesine kafirlere. O bir kasaptır biliyorsunuz. Şatilla kampında değil mi? Şatilla kampında nice Filistinli mazlumları katletmiştir. Allah Subhanahu ve Teala 4 küsür yıldır, Allah alem 5 yıldır koma içinde ölümü tadamıyor. Ölümü. Ölümle burun buruna ama ölümü tadamıyor. Allah Subhanahu ve Teala daha dünya hayatında azaplandırıyor. Ve ahiret hayatındaki azap daha şiddetlidir. O yüzden şimdi çıkıp da biri demesin ya hocam Ariel Sharon da kafir mi, Benjamin Netanyahu da kafir mi, Esed de kafir mi diye konuşmayın. Ha kusura bakma, açık konuşacağım. Ahmedinejad da Müslüman mı diye sakın karşıma çıkmayın. Yani bunca katliamları gördüğünüz 20 küsür yıldır biz söylüyorduk ve imamlarımız İbn Teymiyeler bunları 1000 sene önce kitaplarında yazmışlardı, inanmadılar. Şimdi aslında Suriye olayları bazı gerçekler ortaya koydu. Suriye olayları ehli sünnetin tanınmasını, Şia mecusilerin de gerçek yüzünü keşfetti. Bu Allah'tan bir rahmet ama Allah katına şehitler kazandı. Allah Subhanahu ve Teala canımıza bile zarar gelecek olsa bu mecusi müşrik olan Şia karşısında bu tavrımızı ortaya koyacağız. Ne burada başıma bir şey mi gelecek? Gelecekse gelsin. Beni mi tehdit edecek? Beni mi öldürecek? Başıma ne gelirse gelsin. Mücahitler can veriyor. Bari biz de burada hakkını verelim ilmimizin, sözümüzün kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala bizim yardımcımızdır. Elhamdülillah Lübnan'da Ahmed el-Esir var. 5000 tane mücahitle beraber Humus'tan girdiler ve şu an mücahitlerin safında Rafizi Hizbullah şeytanlarına karşı ne yapıyorlar? Savaşıyorlar. Ne mutlu. Allah onların ayaklarına güç ve kuvvet versin. Rabbim onlara inşallah attıkları zaman isabet versin. Allah Rabbim düşmanlarını rezil ve kepaze etsin. Ve kelime-i tevhidin ve sünnetin bayrağını da onların elleriyle Şam'ın kalelerine, burçlarına dikmeyi nasip etsin. Biz de arkalarından bizim gibi, benim gibi korkaklar da anca dua edecek. Ne yapalım? Allah bize de inşallah belki bakarsın nasip eder de gideriz de onlara inşallah yardımcı oluruz. Allah Rabbim bizlere hayırlı olan neyse onu yazsın. Evet.
واستمر.